Mamoş türküsünün hikayesi. Bir adıyla da Pencereden Bir Taş Geldi olarak anılır bu türkü. Bir Elazığ yöresi türküsüdür. Bir zamanlar Elazığ'da Bekir Hoca isimli orta yaşlı bir adam yaşarmış. Halk tarafından sevilen Bekir Hoca bir gün kendinden epey genç bir kızla evlenir. Kızın bu evlilikte pek gönlü yok olsa da zaman içinde alışır. Şehrin varlıklı ailelerinden birinin oğlu olan Mamoş, adı Mamoş olarak bilinen Mehmet, şehir dışında eğitim görmüş ve Elazığ'a geri dönmüştür. Mamoş'la Bekir Hoca'nın eşi bir gün pazarda karşılaşır ve ilk görüşte birbirlerine aşık olurlar. İkili arasında masum aşk giderek yasak ilişkiye dönüşür. Bu durum Bekir Hoca'nın da kulağına gider. Bir gün Bekir Hoca'nın evden çıkmasını fırsat bilen eşi hemen Mamoş'u eve alır. Zaten bunu tahmin eden ve takip eden Bekir Hoca genç aşıkları evde basar. Mamoş'un kalbine, kızın da yüzüne bir kurşun sıkar ve ikisini de oracıkta öldürür. Ve bu hikaye dilden dile anlatılarak türkü olur. Bir adı da Pencereden Bir Taş Geldi olan bu türkü dillerden dile söylenir gelir. Ve bugüne kadar Ahmet Kaya, Erkan Oğur, Nazlı Öksüz, Aynur Haşhaş, Halil Sezai, Ender Balkır ve buna benzer birçok sanatçı bu türküyü söylemişlerdir. Şimdi ben de sizlere bu türküyü okumak istiyorum. Keyifli dinlemeleriniz olsun.
Pencereden bir taş geldi, pencereden bir taş geldi. Ben zannettim Mamoş geldi, ben zannettim Mamoş geldi. Uyan Mamoş, uyan, uyan, uyan Mamoş, uyan, uyan. Başımıza bir iş geldi, başımıza bir iş geldi. Eyvah Mamoş, eyvah, eyvah, eyvah Mamoş, eyvah, eyvah. Tabip getir yarama bak, tabip getir yarama bak. Penceresi yeşil yaprak, penceresi yeşil yaprak. Memoş giyer siyah kalpak, Mamoş giyer siyah kalpak. Kör olasan Bekir Hoca, kör olasan Bekir Hoca, yatağımız kara toprak, yatağımız kara toprak. Eyvah Mamoş, eyvah, eyvah, eyvah Mamoş, eyvah, eyvah. Tabip getir yarama bak, tabip getir yarama bak.
Mamo şurban tutayım mı? Mamo şurban tutayım mı? Hayrın için satayım mı? Hayrın için satayım mı? Mezarında boş yer var mı? Mezarında boş yer var mı? Ben de girip yatayım mı? Ben de girip yatayım mı? Eyvah mamoş, eyvah eyvah. Eyvah mamoş, eyvah eyvah. Tabip getir yarama bak. Tabip getir yarama bak.